Ben de. Hepinize sağ beyler, yani selam. Bugün size Süper Ayı'nın mutlusunu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Linksiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Mutlu indirebilirsiniz. Bak reklam ya. Oğlum ben niye Bilal'in karakterini yapmışım hemen. Bak reklam ya. Arkadaşlar bir sürü hile var. Bütün hileleri göstereceğim. Önce nasıl indireceğiniz, e, indireceğinizi göstereyim. Şöyle. Şöyle çıkalım. Çık. Hı, tamam. E şu modu indirim indirmek isteyenler var, o yüzden göstereceğim. E şu YouTube'a bir giremedim ananı. Bak şunu yazacaksın. Bak şunu yazın. Bakın çık çıkması gerekiyor. Lan çıkmadı. Bir dakika, şurada var arkadaşlar aboneliklarda. Burada var zaten. Zaten aa, burada. Arkadaşlar bu kanala geliyorsunuz, şu. Şu bak şu. Aşağı gidin, videolara tıklayın, aşağı gidin. Burada Stumble Guys modu falan var arkadaşlar, istiyorsanız. Bu. Bu videoya tıklıyorsunuz. Ananı reklam çıktı. Bak tam şuraya tıklayın. Tam şuraya. Yazıya tıklayın arkadaşlar. Yani kapat şurayı. Tıkladım ben. Burada arkadaşlar e, silinen kostümler var ya. O, o beta ondaki. Onu da koymuş. Ama bunu yükleyemiyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu tam güncel halini nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Buraya basın. Mesela ben bastım, gördüğünüz gibi. Bastım, bekliyorum. Evet, Pass Game Rule. Onu koyayım, odayı bastılar. Lan. Lan burada CapCut modu varmış. Ana. <laughs> Ne alakalı? Oğlum bakalım hangi modlar var. Ya şu anda amacım Süper Ayı, ben modlara bakıyorum. Bak bu bu indirdiğinizde tam güncel. Tam. Mükemmel. Bir güncel. Şuraya bakın, görüyor musunuz şu? on iki nokta sıfır nokta dört yani tam güncel. Daha güncel mi gelmedi ona arkadaşlar. Geldi sanmayın. Bakın hangisi zip? Bu zip mi arkadaşlar? Zip olursa arkadaşlar indiremiyorsunuz. Diğer dosyalara gidiyor zipse. Bakalım bu zip mi? Ananı.
Arkadaşlar bu zipse diğer, diğerini tıklayacağım. Sizin için yani. O arkadaşlar bayağı bir hastayım ya. Tamam arkadaşlar, şu anda yükleniyor. Ben de var gördüğünüz gibi. Siz de arkadaşlar eğer siz de bu inme oh. Aa, mod bu mod mod. Tamam arkadaşlar, bu zip değil. Shit. Bir dakika. Ben bu eski sürüm. Eski sürümler de var. Ana yeni fark ettim. Bakın en, en eski sürümler var. Oğlum burada ki herkes Rusça konuşuyor ama. Arkadaşlar küfrettiğime bakmayın. Birazcık küfrediyorum ben. Şey dediğim özür dilerim. Vallahi odayı basıyorlar ha Allah'ın cezası. Birazdan odam basılacak galiba. Neyse arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir de modları göstereyim size. Bu ne yapıyor, şu ne yapıyor falan filan. Oğlum mod nereye gitti? Ana. Ya şimdi arkadaşlar. Mesela açtım modu şurada. Bak şuna tıkladığımda mod menü kapandı. Burada modu gizleyebiliyorsunuz falan. Şuna basılı tutarsanız kirleniyor. Yani yok oluyor. Siz onun yüklensin de. Yani böyle indirebiliyorsunuz ama şimdi nasıl? Şimdi şey yepyeni modlar eklenmiş. Şu moda tıkladık. Hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi ama zıpladım. Bakın olay burada. Karakteriniz aşağı düşmüyor. Lan oyun kastı az önce, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Oyuna girer girmez bütün kostümleriniz direkt açık. Direkt. Hiçbir kostümü açmanıza gerek yok. Direkt hepsi açık yani. Buradakiler ne varsa açık. Böyle güzel bir mod yani. Şuradan da bug yapmayı göstereyim size bilmeyenler için. Hop. Ha! Bazı Luna kardeşimiz falan bilmiyormuş. Oyun kralı biliyor mu? Ya ben de oyun kralına niye takıyorum amına? Eh böylece yapabilirsiniz. Mükemmel bir bug. Uy. <laughs> Oğlum delirdim mi ben? Ya şöyle. Şimdi hepsini kapattım. Hepsini kapatacağım. Seriyi yeniden başlatacağım. Hangisiydi lan o? Bir dakika, hepsini kapatayım bir arkadaşlar. Bu mu? Bir dakika. Aşağı. Siz hepsini açın. İsterseniz bunu da açın. Çünkü bence siz bunu açmazsınız. Bir de arkadaşlar sonsuz can yapabiliyorsunuz. Ben hangisi bilmiyorum. Hepsini açın siz arkadaşlar. Bulursunuz zaten.
Bir de arkadaşlar, oyunu bitirmediyseniz, yani buradaki hepsinden birisi o. Bunu bitirmediyseniz direkt bitirebiliyorsunuz. Direkt bütün her yeri açabiliyorsunuz yani. Böyle iyi bir mod arkadaşlar. Virüs falan yok. İsterseniz linkini veririm. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Siz indirirsiniz artık gösterdiğim yerlerde. Neyse, onun inmezse vallahi ben suçlu değilim. Virüs falan hiçbir şey yok. Yemin ediyorum aynen. Neyse biraz oynayak ya. <laughs> Şimdi videoyu kapatacağım. Bana niye olmadı oğlum? Bak bak. Şöyle bir bak göstereyim mi size? Nerede o? Şimdi şuraya geldim. Zıpladım iki. Oha, tekte yaptım. Şöyle. Şuraya gidebilir miyim? Lütfen git. Vallahi da geldim arkadaşlar. Burası, burada saklanabilirsiniz. Mükemmel bir saklanma yeri. Ha, ha bir de bir de direkt bütün bu şeyleri açabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Aşağı hadi ben kaçıyorum, bay bay. Hayır, video attı amına. Ben videoyu kapatacağım diyorum, kapatmıyorum. Aşağı hadi bay bay. Güle güle kullanın. Bay bay.